Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'dan nasıl bölüm geçilir onu anlatacağım. 20 abone ve 30 like gelirse yeni bir video gelecek.
45 bin bekliyoruz. 45 mi?
30 atın siz. Evet arkadaşlar, ilk önce yine giriyoruz. Abu gubu gubu. İlk önce neyden başlayalım?
Ha, siz hangi bölümdesiniz?
Ha, şundan başlayalım.
İlk birinci bölümden başlasaydık kolaydan zora doğru.
Size ne? Onlar bilirler. Şimdi arkadaşlar.
Minecraft.
Evet arkadaşlar, yanımızda diğer kankim de var.
Bunun adı ne acaba? Bilin arkadaşlar. Bunun adını da bilmeyi
Bilim bilim bilim.
Evet arkadaşlar, başladık yine.
unutmayın.
Burada değil arkadaşlar. Bu yalan.
Ben bir sürü oyun yükledim.
Aa, Miraç siz otursana, ben böyle çekemiyorum.
Ben çıldırdım. Ben çıldırdım. Bir sürü oyun yüklemeye challenge çekiyorum arkadaşlar.
Heh.
Evet arkadaşlar, sen bana yardım edeceksin.
Yuu.
Ama ben biliyorum.
Ben
Agu bugu cugu.
bir bölümü sen, bir bölüm ben.
Bileceksin. Tamam. Aba aba aba.
Gel gittim baba git.
Sen yeşil anahtarı alacak mısın?
Şu yeşil anahtarı. Ben bu oyunun prosuyum.
Yok, inme aşağı, inme işte o.
Ben bu oyunun prosuyum ben.
Neden iniyorsun aşağı? Bana bir sorabilir misin?
İçine bir duygu düşüyor yani. Birisi kapımı açacak diye.
Abu! Neden açsınlar? Agucuk. Ya arkadaşlar ya.
Bence arka üstten gir. Hani merdiven var ya diğer tarafta.
Üstten girelim de ama bizim işimiz işte aşağıda. Nereye gidiyorum? Bahçene mi? Bahçene gidersen mutlu olurum. Üste mi çıkacağım?
Yok. Mutfağa gitti.
Dur ya, arka bahçeye çıkacaksa.
Ne? Aa, bu kediyi kaçırmış. Bir tane kediyi alacağız.
Evet, o da alt katta.
Yo, o üst katta. Kırmızı anahtarlı bir tane kulübede.
Ben
Ben bu bölümü oynamıştım. Bana versen ben 2 dakikada yaparım hemen.
Tamam, o üst kata çıktı. Aferin. Aferin. Bıcırık. Aferin.
Sağ ol oradan diyecektim. Bastım bile.
Neyse. Bıcırık kardeşler.
Bodrum'a niye gidiyoruz söylemeseydik?
Bodrum'da çünkü.
Kedi Bodrum'da.
Kedi Bodrum'da değil ki.
Görür.
Dur görünmüyor bir dakika. Heh.
Burada olmalı. Ben burada biliyorum. Burada. Sen burada mıydın?
Keşke şöyle bir şey olsaydı. Biz bir yere yaklaşınca kedinin sesini açsaydı ya da
Burada olmalı.
çoğalsaydı ya da azalsaydı. Öyle bir şey olsaydı bulurdum ben.
Oo, burada olmalı kedicik.
Oğlum niye Bodrum'da arıyorsun?
Agucuk. Ya burada olmalı.
Burada yok. Üst katta ya da alt katta işte.
Neyse.
Bu arada aşağıda söyleyeyim. Heh.
Ben bir şey yükleyeceğim de. O hem de oyunu çok merak ediyorum.
Hayır.
Senin tabletinde var da. Yani ama o
Ha, o mu? Onu bana bir tane abim yükledi İstanbul'da.
yo mine bak bunu değil.
Miraç sizi hazır diyorum.
En bol mas adını bir yazalım. Şimdi yukarıda mı? Şimdi biz nasıl kırmızı? Ha tamam durun. Tamam. Kırmızı anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum ben. İlk aşağı gidiyoruz. Şimdi size gösteriyorum.
O arka bahçede.
Master. Tamam, çok iyi.
Yakınlaştı.
Master. Aha.
Aa.
Agubugucugu.
Burası, burası, burası.
Tamam.
Burası.
Gel bakayım.
Al kedi geliyor, geliyor, koş, koş. Çabuk dışarı at.
Master.
Koş, koş. Mutfaktan içeri gir. Koş, koş. Koş kanka, koş.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik.
Geçtik.
Acaba bu sefer hangi bölüme geçeceğiz?
Küfür mü ettim?
Miraç ya başka yere geçecek. Şu perde bozuyor şeyi.
Koltuğa gidelim mi?
Böyle oluyor. Gel.
Master.
Kolay gidelim.
Evet arkadaşlar.
Şu koltuğa gidelim. Bu sefer bende sıra söyleyeyim.
Agubugucugu. Arkadaşlar yine çıktı bir şey.
Bu sefer bende sıra.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer ne oynayacağız?
Aku buku.
Ver bir.
Al.
Bu sefer ne oynayacağız?
Arkadaşım. Al arkadaşım. Agubugucu.
Bir konuyu anlamaya çalış.
Master.
Evet, bu bölüm biliyorum.
Ters tutuyorsun.
Ters mi? Neyi ters?
He. Yamuk demek istedim.
Hadi. Evet arkadaşlar, ben izleyiciyim şimdi.
Havai fişeği şurada bir... Her zaman da kilit koyuyor ha.
Biliyoruz.
Lo.
Neden kuruyorsun?
Şu
Ha bu bölümü ben biliyorum.
Ben de biliyorum. O pastanın mumuyla havai fişeği değiştireceğiz. Aynı renge boyayacağız sonra da.
Biliyorum, ben bu bölümü yaptım. Evet arkadaşlar, bunu da yapabilirsiniz yani.
Üst kata çık.
Neden bastın?
Allah bismillahirrahmanirrahim. İşte o bahçeye çıksın, ben de üst kattan gideyim o yüzden.
İyi. Bahçeye çıkmayacak. Arkadaşlar ya. Ama bu
Havai fişeği. O havai fişeği 2 dakikadan buldum.
ama aşağı insen daha iyi bulacaktın.
şu an göreceksin abo.
Oğlum.
Evet şimdi o içeri gir.
Dur arka abi. Durun ben hemen.
Ha, evet arkadaşım.
Zaten iki tane var ki.
Evet de bizim o zaman enerjimiz biter.
Havai fişeği aldım.
Çok iyi gidiyoruz.
Belki biraz daha ilerle ki o geleceğim o zaman. Biraz uzaklaşsın bu.
Evet arkadaşlar. Kameraman
Solila.
kardeşim yani.
Esila demek istedi.
Evet.
Değiştirelim hemen.
Hemen de bant lazım.
Evet, bant yapacağım hemen de.
Bunting good lazım bize. Bak mavi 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 mavi.
Aa, pastayı aldım yanlışlıkla. <laughs> Tabii estağfurullah.
Kaç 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 kaç.
Koş koş koş. Ya bir de tuzak mı? Pasta aldım. Yiyelim bunu bari.
Aa, mis gibi.
At.
Ve gittik.
Kapıyı da kapatalım. Gidelim hadi evimize. Tamam, bu da bekleyelim.
Evet. Şimdi göreceğiz.
Şimdi izleyelim şuradan.
<laughs>
Aşağı iniyor bakalım. Yüzünde patlayacak. Ben bu bölümü oynamıştım.
Ya ne yapıyorsunuz? Beni niye itiyorsunuz?
Benim tabletimde bu oyun yükleniyor söyleyeyim.
Bizde de.
Aha geldik.
Aa, geldi.
Bakın. Havai fişek yüzüne patlayacak.
Üfleyince patlayacak.
Aa.
Saçı hep mavi oldu.
Aa, hayırdır?
Sen niye kız karakterini yaptın?
O daha hızlı koşuyor.
Aa, evet doğru.
Şimdi ne yapacağız? Am am am. İş. Dur.
Hiç öyle.
Dur. Bu iş.
Ben bir konuyu anlayayım.
Ben biliyorum. Abi ama buna eldiven lazım. Bana ne? Bana ne?
Muhammed, senin tabletin Hello Neighbor yükleniyor mu?
Bana ne?
Yo.
Bana eldiven.
Yüklenmiyor mu?
Yüklenmiyor.
Neyse.
Ama bir deneyeceğim.
Arkadaşlar
Ne?
eldiven alamıyoruz.
Muhammed Hello Neighbor'da Yavuz'da bir simgesini buldu.
Arkadaşlar çok sinirliyim. Eldiven alamayacağız.
Selamun aleyküm. Kameraman değişikliği yapıyoruz.
Da bize eldiven yok. Eldivenimiz yok. Muhammed sen eldiven nerede biliyor musun?
Ben unuttum. Biliyordum ama unuttum.
Hangi bölüm arkadaşlar? Bu bölümde ben bu bölümde hatırlıyordum sanki.
Ben bu bak. Arkadaşlar. Bu bölümü ama sizin için göstereceğim.
Hı. Ne dedin?
Uy, ne yapıyorsun oğlum?
Böyle tut.
Arkadaşlar. Yapamayacağız.
Aa geldi.
Öleceğiz. Bizim kabadayı geldi yine.
Kabadayı öğretmen. Aslında kötü öğretmen, korkunç öğretmen de diyebiliriz.
Bu hani hızlı koşuyordu?
Hızlı koşuyor işte karakter.
Çok yavaş koşuyor.
Yok.
Aa boğazımızı sıkıyor.
Ya bak orada Oraya takıldı. Ben bir kez oynayabilir miyim?
Yasa sen hemen yenilirsin.
Ben hatırlıyordum. Ben sana.
Ama Ahmet'in ne değil mi?
Ama bana ne?
Hala dikamale.
Alayım.
Bize 25 TL lazım arkadaşlar. Videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar 50 TL'ye aldık.
Ya geri döndük.
Ondan dolayı 50 TL'yi durdurduk onu alırken.
Evet durdurduk. Siz tabii ki de boşuna zaman harcamayın. Siz boşuna beklemeyin diye.
Şu marketten alsana hemen.
Hemen alıyoruz. Cugu. Biz niye taktık? Saf mıyız biz? Agu bugu cugu saf.
Şimdi örümcek bulmalıyız.
Ha örümcek ama bu üst kata.
Spider.
Aha benim bir fikrim var.
Örümcek bul diyor.
Agu bugucu.
Among Us.
Din don bir geldik. Aç kapıyı öğretmen.
Evet arkadaşlar hile buldum resmen.
Among Us. Among Us.
Biraz geri git. Aa, ben nereye gidiyorum?
Bu arada dışarı çıkıyor söyleyeyim.
Çıksın. Biz de üst kata gideceğiz.
Among Us.
Hemen arama ekibiyiz.
AM2 başladı.
Arama ekibi iş başında. Yok bura değil.
Aşağı kata inme.
Ora mıydı acaba? Evet buraydı. Agubugucugu ne yapıyorsun?
Bana bak. Önce ya bir yere saklayacaktık önce. Nereye?
Ama ben biliyorum.
Ha önce kitabın arasına koyacağız öğretmenin okuyacağı kitabın arasına.
Among Us.
Ama bize camdan atlamak gerek.
Ha üst kata çıktı o. Atla.
Ağaca atlasaydım.
Önce kitabına koy.
Kitabı okuyacağım da
Öğretmen.
Among Us.
buradaki değil.
Evet bu da oradaki değil.
Kandırıyor. Kandırıyor. Ben yaptım. Olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana koru.
Evet buradaki. Koy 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 koy. Kaç.
Kaç.
Al. Kaç. İşte bu.
İşte bu arkadaşlar.
Kanka niye eve gittin?
Anam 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 anam.
Hadi arkadaşlar görelim.
Arkadaşlar bunları sizin için yapıyoruz.
Evet, sizin için.
Siz görün, siz görün diye.
Evet, siz izleyip de yapın diye.
Abone olmayı unutmayın.
Onu söyleyeceğim.
Söyleyeyim arkadaşlar.
Ben söyleyeceğim ama.
Bu dış ses yani kameraman. <laughs>
Dış sese. Ne yapıyorsun dış ses? Dış ses diyorlar.
Arkadaşlar.
Ben kızım, erkek değilim.
Ne olur erkek de kız da oluyor.
Evet. Ses. Bam bam bam.
Ben sana dış sesi gösteririm. Pardon.
Aa bak yüzüne örümcek sıçradı.
Aha, öyle olur işte.
Tam görmedik ama.
Dın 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 dın.
Dur dur.
Bu son bölüm ve ben oynuyorum bunu.
Yo, bitti bölümler.
Aa evet bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Hangi bölüm? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kanalımızın sonuna geldik tabii ki de.
Kanalımı kapatacağız. Niye öyle değil?
Evet arkadaşlar, 20 abone gelirse bildirimleri açın, kanal işte videolarımızdan haberdar olabilirsiniz ve 30 like bekliyorum. Yorumlara yazın ikinci bölümünü gelmesini istiyorsunuz. Hadi bay bay.